otuz Eylül'de Mehmet Dinçerler ile boşanan şarkıcı Hadise, Nişantaşı'nda bir göz doktorundan çıkarken görüntülendi. Ünlü şarkıcı gözünden ameliyat oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. otuz Nisan'da Çırağan Sarayı'nda gözlerden uzak bir nikah töreni yaparak evlenen şarkıcı Hadise ile iş insanı Mehmet Dinçerler otuz Eylül'de tek celsede boşanmıştı. Ünlü şarkıcı Hadise'ye nazar değdi. Snob magazinde yer alan habere göre boşanma sonrası eski neşesine kavuşan Hadise, Nişantaşı'nda bir göz doktorundan çıkarken görüntülendi. Ufak bir ameliyat geçirdim diyen Hadise özel hayat sorularını yanıtsız bıraktı. Korumayla geziyor. Öte yandan Hadise'ye korumasının da eşlik ettiği görüldü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.